Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma server falan çekeceğiz işte. Türkçe tüfürebilirim arkadaşlar. Yani izninizle. Teşekkür ederim. Yani aşırı Türkçesiz bir insan olduğum için. İnek geber kardeşim. Ömrü olan bu kadar yaşar. Bugün amacımız elmas bulmak. İnşallah bulabilirsek tabi. O zaman videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amacımız elmas bulmak dediğim gibi. Evet, amacımız elmas bulmak. O zaman başlayalım. Koyunu kesmekle başlayalım. Köy arıyorum arkadaşlar. İlk iki tane köy buldum. Biraz yemek derdimiz var. O yüzden koyun kesiyorum. İnek falan da kesmemiz lazım bildiğiniz üzere. Şu tepeye bir çıkmam lazım. Bakmam lazım. Zaten çok iğrenç bir biyomdayım şu an. Aa, hayır, acıktım. 11 tane. Eyvah. Arkadaşlar, pişmiş etimiz yok. O zaman hemen bir dakika pişirelim. Şöylece. Tamamdır. Bunlar pişene kadar arkadaşlar siz de yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olup ve like atmak. Bunların üçünü yaparsanız ben elmas bulabilirim ve mutlu olurum. Ama bunları yapmazsanız panda adam sizi yer ve elmas bulamaz ve ağlar. Panda adam ağlar. Ağlatmayın panda adamı. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, sanırım etlerimiz pişmiştir artık. Bir bakalım isterseniz. Of, bayağı acı düştü. Şunları yiyelim. Bunlar da zaten fazla doyurmayacak. Biz biraz daha pişirelim acı. Şunları da pişirelim artık. Keşfe çıkacağım zaten, akşam oldu. Şöyle başarılardan da ne yapmışız hemen bakalım. Güzel güzel.
<coughs> Ha, küçük bir hapşuruş. Ha, bunlar pişene kadar siz de yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Bunu anlatmaya gerek yok. Pişene kadar biz biraz daha yine keselim arkadaşlar. Oo, çok güzel inekler var. Kes baba kes. Gel buraya dostum. Bir şifremiz var arkadaşlar. Bu şifreyi yazanlara yorumlarını kalp atıyorum arkadaşlar.
O arkadaşlar.
Evet beyler, baskın yedik. Şifreyi hemen söylüyorum. Şifremiz odun arkadaşlar. Odun yazanların. Odunun yazan herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Hadi bakayım göreyim size. Evet, etlerimiz büyük ihtimal pişmiştir. Hemen bakmaya gidelim. Beyler, ben fırını nereye koydum? Şu an fırını kaybettim, evet. Doğru biliyorsunuz. Fırını kaybettik. Akşam olmak üzere diyeyim de zaten akşam oldu. Şöyle hemen uyuyalım, sabahleyin bakarız. Evet. Aldık. Fırın nerede abi? Şurada mıydı en son? Bakalım. Tepe mepe diyordum. Heh, buradaymış tamam. Doğru hatırlamışım. Hoppa. Yani düşündüğüm bir etlerimiz pişmiş. Şöyle hemen fırında kıralım gidelim arkadaşlar keşfe. Evet. Çok durgunum ya şöyle. Hemen şuradan parkur yaparak çıkalım beyler. Adamlar kim izliyorsa fark etmez. Ben bu tepeye çıkamam arkadaşlar galiba. Diyeceğim de tamam ya, yolu buldum. Tepeye çıkmamız lazım. Tepeden ne var ne yok öyle bakacağız.
Yapacak bir şey yok artık. Blok kırarak ilerleyeceğiz. Şöyle biraz da blok koyarsak altımıza. Koyabileceğim blok yok mu abi? Evet, koyabileceğimiz blok yok, o yüzden boş veriyoruz. Parkur yapa yapa ilerlemeye devam. Hayır. Allah'ım ya. Ah, tepeyi boş verin. Biz direkt tepenin arkasından yüzelim. Evet, köy. Bunu biliyordum. Sonunda. C'de köy yazınca arkadaşlar bir sürü köy çıkıyor ya. Yani bunu zaten herkes biliyordur büyük ihtimal. Oley be. Budur. Şimdi yağmalayalım. İnşallah zengin bir köydür. Pek zengine benzemiyor ama. Oh. Ekmek. İşimizi görür. Burada crafting table var. Lan her şeyi yaptım. Burası boş. Lan. Bir yemek yiyelim beyler. Tamamdır. Ah. Demir golemi keselim beyler. Evet, fakir köy burası. Fakir, fakirler, fakirler. Abi, hiç mi evinizde bir şey yok? Golem keselim bari. Gel bakalım.
Allah rahmet eylesin koçum. Allah rahmet eylesin. Rahmetli köyleri korumayı sever diyelim artık. Ne yapacağız? Hemen odunları kırıp demirleri alalım. Tamamdır. Bu eve baktık, diğer eve baktık. Şimdi sıra bu evde. Buradan da bir şey çıkmazsa tapınak ne abi? Tapınak aramaya gideceğim. Yani evet, şaşırdık mı? Hayır. Yine şaşırmadık. Evet. Bu köy fakir arkadaşlar. O yüzden buraya bırakıp ileri gidip tapınak aramaya gideceğiz. İnşallah tapınak buluruz. Tapınak bulursak bu bizim için cidden çok iyi olur. Tapınakta zaten neler çıktığını biliyorsunuz. Bir de yağmur yağmazsa olmazdı. Aa, hadi dostum. Şöyle gidelim hemen. Tapınak arayalım. Eğer elması bulduğumuz anda video biter. Allah'ım. Hadi. Tapınak neredesin? Kaktüse çarpmak ayrı bir şey. De tapınak yok beyler galiba. Evet tapınak. Tamamdır beyler, tapınağı bulduk. Hemen oraya doğru gidiyorum. Budur be. Şöyle. Tapınak be, budur. <clears throat> Aşırı mutluyum şu an. Tapınağı buldum sonunda. Yine baskın yedik ama her neyse, devam ki.
Cidden video mu çekiyorsun? Hani? Abi sen onları nasıl buluyorsun?
Evet.
Ben hiç bulmuyorum.
Baskın yedik. Neyse kardeşim, bir şey olmaz.
Kardeşinden bile utanıyor arkadaşlar. Çok ayıp.
O zaman bismillah.
Bak bakalım sandıklara.
Elmas bulursam video biter. Hayır, elmas yok. Elmas.